Benim adım Emir ve anlatmak üzere olduğum şey basit bir aşk ve ihanet hikayesi değil. Bu bir uyarı. Tutkunun nasıl ölümcül bir tuzağa dönüşebileceğine dair bir hikaye. Beş yıldır Leyla ile evliydim. Evliliğimiz istikrarlıydı, büyük dramalar olmadan ilerliyordu. Ama aynı zamanda büyük heyecanlar da yoktu. Zamanla aşkımız bir rutine dönüştü. Farkında olmadan taşıdığımız sessiz bir yük haline geldi. İşte o zaman o kadın karşıma çıktı. Adı Selin'di. Onu soğuk bir kış gecesi, şehir merkezindeki küçük bir kafede tanıdım. Bana baktığında sanki beni yıllardır tanıyormuş gibi hissettirdi. O anın içinde kayboldum. Hiç bu kadar canlı hissetmemiştim. Bir şey ya da birini mi arıyorsun, diye sordum. Dudaklarında gizemli bir gülümsemeyle. Geri çekilmeliydim. Leyla'yı, birlikte inşa ettiğimiz hayatı hatırlamalıydım. Ama geri adım atmadım. Selin'in dünyasına adım attım ve bunun dönüşü olmayacağını fark edemedim. İlişkimiz gizli buluşmalar, şifreli mesajlar ve tutku dolu bakışlarla başladı. Selin, tanıdığım hiçbir kadına benzemiyordu. Söylemeden ne istediğimi biliyor gibiydi. Beni kendine çekiyordu. Hem tehlikeli hem de karşı konulamazdı. Ama zaman geçtikçe bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmeye başladım. Anlam veremediğim, çözemediğim bir gizem vardı. Geçmişi hakkında hiçbir şey anlatmıyordu. Nerede yaşadığını bilmiyordum. Sosyal medyada hiçbir izi yoktu. Ailesi ya da arkadaşları hakkında tek kelime etmiyordu. Ne zaman geçmişine dair bir şey sorsam ya konuyu değiştirirdi ya da birkaç gün ortadan kaybolurdu. Ama ben kördüm, tehlikeyi göremiyordum. Bir gece, onun evinde ki bu ev her seferinde farklı bir yer gibi görünüyordu, otururken telefonum titredi. Bilinmeyen bir numaradan gelen bir mesajdı. Ateşle oynuyorsun. Şimdi dur, yoksa çok geç olacak. Bütün vücudum buz kesti. Selin'e baktım ama o hiç tepki vermedi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi gülümsedi. Bir şey mi oldu? Diye sordum, bana doğru eğilerek. Hayır, hiçbir şey, dedim ama kalbim hızla atıyordu. O günden sonra takip edildiğimi hissetmeye başladım. Geceleri sokaklarda gölgeler görüyordum. İş yerimin önünde park etmiş bilinmeyen arabalar vardı. Arada bir beni arayan ama hiçbir şey söylemeden nefes alıp kapatan telefonlar geliyordu. Paranoyam büyüyordu. Ama Selin hala her zamanki gibi rahattı. Ondan kopamıyordum. Leyla, benim davranışlarımı fark etmeye başlamıştı. Ama ben hala Selin'in gizemine çekiliyordum. İçinde olduğum döngüden çıkamıyordum. Sonunda bir gece onu takip etmeye karar verdim. Karanlık sokaklardan geçti ve lüks bir binaya girdi. Uzaktan izledim. Kapının önünde iki adam bekliyordu. Selin onlara yaklaştığında adamların tavırları bir anda değişti. Birkaç kelime konuştular.
Ama ben sadece birinin bana döndüğünü ve doğrudan gözlerimin içine baktığını gördüm. Panikle arabaya döndüm ama telefonum çaldı. Bilinmeyen bir numaraydı. Açtım ve soğuk bir ses konuştu. Çok ileri gittin, Emir. Artık durma zamanı. Eve titreyerek döndüm. Kafamda milyonlarca soru vardı. Selin kimdi? Nasıl insanlarla bağlantısı vardı? Ben neden bu işin içine çekilmiştim? O gece kararımı verdim. Her şeyi bitirecektim. Ona kısa bir mesaj attım. Bitti. Seni bir daha görmek istemiyorum. Numarasını engelledim, konuşmalarımızı sildim ve unutmaya çalıştım. Ama korkum hiç geçmedi. Bir hafta sonra Leyla kapının önünde bir zarf buldu. İçinde ne bir gönderici vardı ne de bir açıklama. Sadece bir not yazılmıştı. Kaçabilirsin ama ben her zaman gölgelerde olacağım. Leyla bana baktı. Ama ben sadece bir hata olduğunu söyledim. Gerçeği asla anlatmadım. Selin'in adını bir daha anmadım. Zaman geçti. Ama ben asla eskisi gibi olamadım. Telefon çaldığında önce bekler oldum. Dışarı çıkarken sürekli etrafıma bakıyordum. Aylar sonra bilinmeyen bir zarf daha aldım. İçinde tek bir fotoğraf vardı. Ben, Leyla ile yatakta uyurken. Bütün vücudum uyuştu. Biri evime girmişti. Beni izliyordu. Kim olduğu belliydi. Kameralar kurdum, dışarı çıkmayı azalttım. Ama her seferinde, bir köşede, bir gölgede, Selin'in hala beni izlediğini hissettim. Bir gece, aniden uyandım. İçimde bir huzursuzluk vardı. Yavaşça kalktım ve oturma odasına yürüdüm. Kapı tam kapalı değildi. Nefesim hızlandı. İçeri birinin girdiğini biliyordum. Sonra masanın üzerinde bir şey gördüm. Bir ruj. Aynı Selin'in hep sürdüğü kırmızı ruj. O andan sonra hayatımın asla eskisi gibi olmayacağını anladım. Leyla gerçeği asla öğrenmedi. Ama ben ne yaparsam yapayım, nerede olursam olayım, Selin'in gölgesi üzerimdeydi. Belki hala oradaydı. Belki geri dönmek için doğru zamanı bekliyordu. Eğer bir şey öğrendiysem, o da şu. Bazı ihanetler sadece bir veda ile bitmez. Bazı izler asla silinmez ve bazı insanlar asla gerçekten gitmez.